Bundan önceki destek veren bütün emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Önceki başkanlarımıza teşekkür ediyorum.
Geleneksel Manavgat Side Rahvan At Yarışları için geri sayım başladı. Bu yıl 15.si düzenlenecek yarışların tarihi belli oldu.
13 Ekim Pazar günü Geleneksel Spor Dalları Federasyonu ve Manavgat Belediyesi'nin ortaklaşa gerçekleştireceği at yarışımız için Başkan Bey sağ olsun bizlerle birlikte oldu.
Türkiye Geleneksel Spor Dalları Federasyonu, Manavgat Belediyesi ve Manavgat Side Rahvan Atçılar Spor Kulübü Derneği'nin düzenlediği yarışlara bu yıl çok daha fazla katılım bekleniyor.
Önceki yıllarda 70-80 bandındaydı. Bu yılki beklentimiz sanırım Türkiye'nin yine her zaman olduğu gibi değişik illerinden 90-100 arası katılımcı bekliyoruz. İnşallah Türkiye'nin en hızlı, en çok derece yapan atlarını bekliyoruz bu sene.
Kentin tanıtımına büyük katkı sunan organizasyon öncesi Manavgat Belediye Başkanı Niyazi Nefi Kara, Manavgat Side Rahvan Atçılar Spor Kulübü Derneği'ni ziyaret etti. Kara, kentimizi yarışlarda temsil edecek ata bindi, rahvan atçılarımıza yarışlar öncesi moral aşıladı. Başkan Kara'nın rahvan atlarına olan sevgisi de dikkat çekti.
Yörük olmamızdan dolayı meşhur tabir at, avrat, silah denen o gelenekten yetişmiş kökümüz oradan. Çocukluk zamanımızda da atlarımız vardı. Onların eğitimini veriyorduk. Onlardan beraber yaşıyorduk her işimizde. Yani hem binmek, hem göçümüzde, hem yürüyüşümüzde, hem atalarımızın savaşlarında her zaman en ön cephede onlarla beraberdik.
Önceki organizasyonlara destek veren başkan ve iş dünyasına teşekkür eden Manavgat Belediye Başkanı, yarışları daha da genişleterek Türkiye'nin en büyük organizasyonu haline getirmek istediklerini kaydetti.
Hep beraber daha da genişleterek daha iyi şartlarda yapmaya çalışacağız. Biz yağlı pehlivan güreşlerini yaptık geleneksel spor olarak. Türkiye'nin en büyük organizasyonunu yaptık. Şimdi Rahvan At yarışlarında da tahminim en büyük organizasyonu yapacağız. Gelen yarışçılarımız da, izleyicilerimiz de yine Manavgat'ı bütün Türkiye'de konuşacaklardır.
Başkan Kara, Türkiye'nin dört bir yanındaki rahvan atçılara da seslendi.
Onları Manavgat'a bekliyoruz. Türkiye'nin en güzel ortamını onlara sunacağız. En güzel şehrinde sunacağız Manavgat'ta.
Yarışlar 13 Ekim Pazar günü Kum mevkiinde Manavgat Side Rahvan Atçılar Spor Kulübü Derneği'ne tahsis edilen özel parkurda yapılacak.